Arkadaşlar, düşünün bir kere. Yıllarca çalıştınız, emeklilik için prim ödediniz, geleceğinizi planladınız. Ve şimdi Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren her şey değişiyor. Almanya'da emekli maaşlarına otomatik kaynakta vergi kesintisi uygulaması başlatılıyor. Bu şu demek. Tıpkı çalışanların maaşından kesilen gelir vergisi gibi artık emekli maaşınızdan da vergi doğrudan kesilecek ve maliyeye otomatik olarak aktarılacak. Emekli maaşınızı banka hesabınızda eksik görmek çok yakında olağan hale gelebilir. Bu değişiklikten etkilenmeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz? Emin olmayın. iki bin yirmi beş yılı için vergi muafiyet sınırı yalnız yaşayan biri için yıllık on iki virgül doksan altı avro. Evli çiftlerde bu sınır yirmi dört virgül doksan iki avro. Emekli maaşınıza Temmuz iki bin yirmi beşte yapılacak artışla birlikte bu sınırı aşmanız çok kolay. Özellikle ek geliriniz varsa, örneğin kira geliri, faiz veya küçük bir yan iş, siz de bu yeni vergi sisteminin içinde kalabilirsiniz. Ve bu durumda her ay elinize geçen net emekli maaşı otomatik olarak düşecek. Sadece Almanya'da yaşayanlar değil, yurt dışında emekli maaşı alanlar da bu uygulamaya dahil. Türkiye, İspanya, Tayland fark etmiyor. Almanya'dan emekli maaşı alıyorsanız Temmuz iki bin yirmi beş itibarıyla kaynağında vergi kesintisi yapılacak. Peki bu kesintilerden nasıl korunabilirsiniz? Birinci adım. Gönüllü vergi beyanı yapmak. Çünkü vergi doğrudan kesilmiş olsa da fazladan ödenmiş verginin bir kısmını geri almanız hala mümkün. Özellikle yüksek sağlık giderleriniz, bağışlarınız, ev hizmetleri gibi giderleriniz varsa bu beyanla geri ödeme alabilirsiniz. Peki başka ne yapılabilir? Öncelikle tüm giderlerinizi belgeleyin ve saklayın. Doktor masrafları, bağışlar, tadilat giderleri, evde temizlik ya da bakım hizmetleri. Hepsinin faturası elinizde olsun. Bu belgeleri kullanarak vergiden düşebilir ve ödenecek vergi tutarını ciddi şekilde azaltabilirsiniz. Hatta bazı giderleri bilinçli olarak aynı yıl içinde toplayarak makul katkı payı eşiğini aşmanız bile mümkün olabilir. Bu da vergi avantajı sağlar. İkinci olarak elinizdeki tüm yasal vergi muafiyetlerinden faydalandığınızdan emin olun. Temel gelir muafiyeti, çocuk indirimi, engelli indirimi, bakım indirimi gibi tüm haklarınızı kontrol ettirin. Üçüncü önemli nokta, evliyseniz vergi sınıfı değişikliği veya eşle birlikte vergi beyanı, Ehegattensplitting gibi yöntemlerle daha az vergi ödemeniz mümkün olabilir. Emeklilik için yaptığınız bireysel katkılar, örneğin Riester sözleşmeleri de vergiye esas geliri düşüren kalemler arasında. Bunlar da kaynağında yapılan kesintilerin etkisini azaltabilir. Eğer bu konularda bilgiye ihtiyacınız varsa iyi bir vergi danışmanından yardım almak çok faydalı olabilir. Bazen bu danışmanlık size yüzlerce avro geri ödeme olarak dönebilir. Peki dul maaşı alanlar? İşte burada işler daha da hassaslaşıyor.
Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren dul maaşından da doğrudan vergi kesilecek. Bu maaş, eğer toplam geliriniz yıllık on iki bin doksan altı avro sınırını geçiyorsa daha hesaba yatmadan azaltılacak. Dahası dul maaşı alırken belli bir ek gelir sınırı da var. Temmuz itibarıyla bu sınır bir bin üç yüz yetmiş altı seksen altı avro olacak. Eğer kendi emekli maaşınız ya da ek geliriniz bu sınırı aşıyorsa, aşan kısmın yüzde kırkı dul maaşınızdan kesilecek. Her çocuk için ek gelir sınırı iki yüz yirmi sekiz kırk iki avro daha artıyor. Bu çocuk eğitimi sürecinde olanlar için büyük fark yaratabilir. Ama kötü haber şu: Aralık iki bin yirmi beşten itibaren şu ana kadar dul maaşı hesabına katılmayan emeklilik ek ödemeleri de bu hesaba dahil edilecek. Bu da dul maaşının daha da azalmasına yol açabilir. Bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki kendi emekli maaşınız bir nokta üç yüz avro. Ek gelir sınırı bin yüz yetmiş yedi avro. Aradaki fark iki yüz yirmi üç avro. Bunun yüzde kırkı yani yaklaşık seksen dokuz avro dul maaşınızdan kesilir ve bu her ay tekrarlanır. Arkadaşlar, bu konuyu hafife almayın. Kaynakta vergi kesintisi milyonlarca emekliyi doğrudan ilgilendiriyor. Aylık geliriniz düşebilir. Bu yüzden emeklilik bildiriminizi dikkatle okuyun, durumunuzu değerlendirin ve gerekiyorsa vergi beyanınızı yapın. Haklarınızı bilin, bilinçli olun. Çünkü bilgi güçtür ve bu durumda bilgi doğrudan cebinizdeki paraya dönüşür. Bu bilgilerin başkalarının da işine yarayacağını düşünüyorsanız lütfen bu videoyu paylaşın. Uyarılmış olmak, hazırlıklı olmak demektir. Biz bu videoları sizin için yapıyoruz. Çünkü herkes adil bir emekliliği hak ediyor.